Merhaba, her zaman sağlık, sağlık, sağlık diyorum. Biliyorsunuz ki sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Sevgili Atatürk'ümüz bunu söylemişti. Ve her zaman da biz de yaşadıkça böyle olduğunu görüyoruz. Çünkü her şey denge ile güzel. Şimdi bugün birazcık sizlere çakralardan söz etmek istiyorum. Çakra sistemi Vedas adı verilen ve bilinen en eski metinde milattan önce 1500 ve 500 yılları arasında Hindistan'da ortaya çıktı. Çakra bilgilerinden birçok kadim bilgilerde ve ayrıca din kitaplarında da söz edilmektedir. Yani bütün bilgiler birbirini doğrular niteliktedir. Şimdi vücudumuzda 7 ana çakra var. Başımızın üstünden başlayıp omurlarımızın sonuna kadar devam eden çakralar şu şekildedir. Bir tanesi tepemizde, tepe çakramız. İkincisi iki kaşımızın arasında üçüncü göz yani alın çakramızdır. Üçüncüsü boğaz çakramızdır. Dördüncüsü kalbimizin üzerinde kalp çakramız. Beşincisi solar plexus, güneş sinir ağı çakrasıdır. O da göbek deliğimizin iki parmak gibi üzerindedir, mideye yakındır. Ve sakral çakramız göbek deliğimizin birkaç parmak altındadır. Ve kök çakramız tam oturduğumuz yerdedir. Kadınlarda ve erkeklerde küçük bir değişiklik gösterir. Erkeklerde testisin biraz altında, kadınlarda yine cinsel organa yakın bir yerde. Şimdi bu çakralar ne işe yarar? Neler yapar? Vücudumuzda bir de minör ve majör çakralarımız vardır. Yani 7 ana çakranın enerjetik akupunktur noktaları ve yansıyan noktalarıdır. Ana çakralarla benzer özelliklere sahiptir ve bedenimizde enerji akışının iyi, güçlü ve güzel olmasını sağlarlar. Şimdi çakralar hani kapandı denilir. Hayır, çakra kapanmaz. Kirlenebilir.
Birazcık yeri değişebilir. Çünkü doğru şekli omurgamızın ön yüzünde doğru bir şekilde hizalanmasıdır. Şimdi çakralarımız neden kayabilirler? Birçok sebeple yaşadığımız şeyler, travmalar, beslenme şeklimiz, birçok yanlış gıdalar, o kadar çok sebebi vardır ki düşüncelerimiz ve çakralarımız bütün bunlarla ve aldığımız gıdalarla ve yaşadığımız ortamlarla, hatta elektriksel ve manyetiksel etkilerle birazcık kirlenebilirler. Hizası değişebilir. Oturuş şeklimizle bile çok yakından ilgilidir. Hep bir tarafa doğru kaykılarak oturursak bir kere öncelikle omurgamızda sıkıntı başlar. Omurgamız zaten bizim yazılım sistemimizin olduğu yer. Ve omurgamızın ne kadar dik durursa o kadar bize katkı olma olasılığı vardır. Şimdi vücudun her yerinde bulunan 21 tane minör çakra var. Kulak, omuz, göbek, kasık, dirsek, dil, diz, el vesaire. Kulakların önünde çene kemiğinin orada da yine bu minör çakralar vardır. Peki çakralarımızın dengesi bozulduğunda bize ne olur? Şimdi bir çakramızda bir tıkanıklık olduğunda yaşam enerjimiz iyi akamaz. Yaşam enerjimizin iyi akamaması demek dengemizin bozulması demektir. Ve biz dengemiz her bozulduğunda mutlaka bir şeylerden feragat ederiz. Yani sakral çakranın dengesi bozulduğunda yaratıcılığımız azalır veya sekteye uğrayabilir veya durabilir. Ve öz değerimiz azalabilir. Alma yeteneğimiz azalabilir. Çünkü sakral çakranın alma yeteneğiyle de ilgisi vardır. Ve evrensel yaşam enerjisini hissedemeyiz. Şimdi çakralar o kadar ciddi bir konu ki bir başka videoda da onları dengelemeyi göstereceğim. Şimdi kısa kısa söz etmem gerekirse kök çakramız topraklanma ile ilgilidir. Rengi yakut kırmızısıdır. Yani kök çakramızda bir sıkıntı olduğunda ona kırmızı renkle destek verebiliriz. Hem giydiklerimizle hem yediklerimizle kırmızı gıdalar tüketerek.
Şimdi omurganın en alt noktasındadır. Diğeri sakral çakra, diğer ismiyle cinsel çakra. Bu göbek deliğinin 2-3 parmak altında olan çakramız gerçekten yaratıcılığımızla çok yakından ilgilidir. Bu çakra sıkıntılı olduğunda yaratıcılığımız tıkanır, migren olabiliriz ve blokajlar bizim alma yeteneğimizi azaltabilir. Hani hep alamıyoruz ya. Şimdi mide çakrası, yani güneş sinir ağı çakrası bizim hayata karşı hazımsızlığımızla ilgilidir. Yani bir şeyleri hazmedemediğimizde, dönüştüremediğimizde, mutsuz olduğumuzda bu çakramız sıkıntılıdır. Tıkanmıştır, kirlenmiştir ama kapanmaz. Kapandığında hayat biter arkadaşlar. Yani herhangi bir stresimiz varsa ilk mide çakramız etkilenir. Kalp çakramız sevgiyle ilgilidir. Burada mide çakrasının rengi sarıdır. Sakral çakramızın rengi turuncudur. Kalp çakramızın rengi yeşildir. Ve kalbimizin üzerinde değil, göğüs kafesimizin ortasındadır. Yani kalp çakrası tam kalp organımızda değildir. Timüs beziyle çok yakından ilişkilidir. Ve bu kalp çakramız aynı zamanda el çakralarımıza bağlıdır. Sevgi, şefkat, merhamet, affetme duygusu bu çakramızla ilgilidir. Ve sevgiyle önce kalp bedene alır güzellikleri, sonra da tekrar dışarıya verir. Yani sevgiyi alamıyorsak, veremiyorsak, sevgi dolu ilişkiler kuramıyorsak bu kalp çakrasıyla yakından ilgilidir. Boğaz çakramıza gelince rengi çivit mavisidir. Ve boğaz çakramız kendimizi ifade edebilmek ile ilgilidir. Boğazımızın tam ortasında bulunur. Kendimizi ifade edemediğimizde tiroid problemleri, paratiroid problemleri de yaşarız.
Burada blokaj oluşursa genelde tiroid kanseri, boğaz enfeksiyonu gibi şeyler gelir. Ve sosyal hayatta iletişimlerimizi de çok etkiler, iletişim sıkıntıları yaratabilir. Yani zaten birçok çalışmalarda atasal etkiler çıkıyor ya, bu tıkanıklıklar ve sıkıntılar da nesilden nesile geçebiliyor. Bazen anneannemizin bastırılmış bir öfkesini üstlenebiliyoruz. Bu hayattaki sorunumuz onu dönüştürmek olabiliyor. Ve o zaman da kendimizi ifadede zorlanıyoruz. Bizim sınavlarımızdan bir tanesi de kendimizi ifade etmeyi öğrenmek üzerine olabiliyor. Alın çakramız, yani üçüncü gözümüz farkındalık çakramızdır. Ve bu altıncı çakramızdır. Çivit mavisi olduğunu söylemiştim zaten. İki kaşın ortasındadır. Hipofiz bezimizle bağlantılıdır. Hatta Jean Adrienne arınma sistemi birinci aşama eğitiminde epifiz, hipofiz ve tüm bu bezler aktifleştiriliyor. Ondan sonra eğitimlere başlanılıyor. Yani bu boş değil. Şimdi bu farkındalığı deneyimlediğimiz bu çakra altıncı hissimizle de yakından ilgilidir. Eğer burası tıkanıksa hislerimiz, sezgilerimiz, duru görümüz güçlü olmuyor. Ve özel yetenekleri olan birçok duru görü uzmanının bu üçüncü gözü çok açıktır. Ve bu üçüncü gözümüz bu yaşamda kim olduğumuz ve başkalarıyla ilişkide bulunurken ne kadar onlarla empati kurabildiğimiz, ama empati derken bu empatiyi başkalarından implant almakla karıştırmayalım. Çünkü başkalarından implant almak Access Bars öğretisinde de vardır. Bu başka bir şey. Yani karşıdakinin sezgilerini alabilmek, ona uygun davranabilmek, dengede kalabilmekle de ilgilidir. Şimdi bir de tepe çakramız var. Tepe çakramız aydınlanmak, Yaradan'la bağlantı kurduğumuz çakramızdır. Başımızın en tepesindedir.
Yine epifiz bezimizle doğrudan ilişkilidir. Bedenimizin dışında olan tek merkez çakramızdır. Sonra bir de bu 7 çakranın dışında başımızın biraz üzerinde ruh yıldızı çakramız vardır. Ayaklarımızın biraz altında da yeryüzü çakramız vardır. Bu bizim bir ve bütün hissetmemizi, yani bir yandan dünyaya, evrene bağımızı, merkezlenmişliğimizi, bir yandan da yukarıdan da Yaradan'la olan o sevgi alışverişimizi sağlarlar. Yani kısacası çakralarımızın dengeli olması çok önemli. Her şeyden önce oturuşumuza, yürüyüşümüze dikkat etmemizde fayda var. Ne kadar dik oturabilir, ne kadar dik yürüyebilirsek omurgamız o kadar sağlıklı olur. Mesela bir şey okurken, bir şeye bakarken genelde şu şekilde okuruz. O şekilde okudukça biz farkında olmadan bunun özgüvenimize, omurgamıza ve birçok şeye etkisi vardır. Biz ne kadar dik durursak beden o dik duruşu benimser ve bunun içine özgüven girer. Daha farkında bir hayat yaşarız. Daha gözlemci olabiliriz. Kısacası çakralarımız gerçekten önemli. Ha, çakraları nasıl dengeleriz? Şu an bulunduğum yerde bunu tarifle göstereceğim. Biliyorsunuz kök çakra 1 numaralı dedik. Sakral çakra 2 numara. Solar plexus midenin biraz altında olan, yani göbeğin üstünde olan çakra 3 numara. Kalp 4 numara. Alın çakrası, boğaz 5 numara, alın çakrası 6 numara, tepe çakrası 7 numara. Çakraları dengelerken ola ki unutursak diye hatırlatıyorum. Daima onu 7'ye tamamlayacağız. Nasıl dengeliyoruz? Bir elimiz kök çakramızda. Kök çakrası ne demiştik? 1. Bir elimiz bu çakramızda. Bu çakramız kaç numaraydı? 6. 6 bir daha ne yaptı? 7. Biraz böyle kalıyoruz. Bu çakralarımızın dengelenmesini rica ediyoruz. Bir elimiz birinci çakramızda, bir elimiz altıncı çakramızda. Bir süre derin nefesler alarak bu çakralarımızın dengelenmesine niyet ediyoruz. Sonra Bir elimizi göbeğimizin altındaki sakral çakramıza koyuyoruz. O çakra kaç numaraydı? 2 numaralı çakra. Şimdi neye tamamlayacağız onu? 7'ye tamamlayacağız. Boğaz çakramız neydi? 5 numaralı çakramız. Bir elimiz göbeğimizin altındayken bir elimiz boğaz çakramızda duracak ve yine derin nefesler alarak boğaz çakramı ve sakral çakramı dengeliyorum diye niyet edeceğiz. Derin nefeslerle dengelenmesini dileyeceğiz. Sonra elimizi solar plexus'a koyuyoruz. Solar plexus hangi çakramızdı? 3 numaralı. Kalp hangi çakramızdı? 4 numaralı. Yine ne yaptı? 7 yaptı. Bu sefer bu ikisini bir elimiz göbek deliğimizin birkaç parmak üstünde, bir elimiz kalbimizin timüsün üzerinde, iki göğsün tam ortasında. Ve bu sefer solar plexus çakramla kalp çakramın dengelenmesine niyet ediyoruz diyeceğiz. Şimdi en son bunu iki elimizi kafamıza koyuyoruz. Sağ ve sol beyin loblarımızın dengelenmesine niyet ediyoruz. Ondan sonra Yaradan'ın yüce korumasında olduğumuzu diliyoruz, istiyoruz ve hissediyoruz. Ve çakra dengeleme işlemimiz tamamdır. Bunu düzenli olarak birkaç gün bile yaptığımızda bolluğumuzun, bereketimizin, huzurumuzun daha arttığını deneyimleyeceğiz. Evet, ne diyoruz? Şifalar olsun, ışığımız parlasın, biz birlikte çok güzeliz. Herkese güzellikler diliyorum.